Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar çalıştım, işim bitti şükür. Size bugün biraz bir maziden, dünkü başıma gelen maziden anlatmak istiyorum. Gerçekten sonunda siz de güleceksiniz. Bakın başıma ne geldi dün. Biliyorsunuz, hemen konuya gireyim fazla uzatmadan. Biliyorsunuz dün e, Zürih'te çalıştım. Bahnhofstrasse'nin yanında çalıştım. Bahnhofstrasse İsviçre'nin en pahalı caddelerinden bir cadde, yani en pahalı caddesi diyebiliriz. Orada tabii ki kamera yanımdaydı. Biraz da vaktim vardı. Ee, bizim saat dokuzda zaten yirmi dakika bir paydosa e, şeyimiz var, hakkımız var. Dedim o paydosu da orada e, kamerayla değerlendireyim. Bir kısa bir çekim yapayım dedim. E, biliyorsunuz o filmi, e, e, film değil, videoyu seyrettiyseniz arkadaşlar görmüşsünüz, seyretmediyseniz bakın orada ne yaptım. Bankaları filan gösterdim. Yani orada tam merkez olduğu için, Zürih'in tam yani çekilecek yeri olduğu için bilhassa e, bankaları sevenler, parayı sevenler, pahalı saatleri sevenler. Heh, pahalı saatleri da çekeyim dedim. Ama daha erkendi. Dükkanlar tabii daha açılmamıştı. Pahalı saatler da camakende yoktu. Ucuzları vardı. <clears throat> Pardon. Arkadaş seyrettiyseniz görmüşsünüzdür. Ee, orada artık camakende olan e, saatleri size teker teker çektim. Fiyatlarını söyledim. Markalarını söyledim. Filan fincan. İki tane bijuteri vardı. Onların ikisinden de çekim yaptım. Birisinden çekim yaparken içeride bir hanımefendi vardı. Temizlik yapıyordu. Zaten bana böyle bir kestirici baktı. Dedim Allah Allah dedim. Ve dünkü videomda da söyledim. Yani bu e, arkadaşlar yeşil yandı, biz de gitsek iyi olur. Ben de muhabbetime devam. Ve dün videomda söylemiştim. E, o dükkanları iki kere e, maskeyle, yani hırsızlar soygun yaptı diye böyle böyle olay oldu diye birkaç kere, hatta bir seferinde de biz de caddenin öbür tarafında çalışıyorduk. Dışarı geldiğimizde yani polis arabaları bilmem ne, her yer polisti, soyulmuşlardı, soygun vardı. Arkadaşlar ben fazla bir şey düşünmedim o an. O hanımefendi bana baktı filan, dedim he, herhalde belki de korkuyor yani, ne bileyim ben neden filan fincan, ben üzerine düşmedim fazla. Yani aklıma kötü bir şey gelmedi. Arkadaşlar ondan sonra ben gittim. Ee, giderken e, seyrettiyseniz yolda çekimler filan yaptım. Biraz lak lak filan yaptım.
Akşam oldu, eve geldim. Eve geldim mi tabii ki ben yaptığım videonun ilk önce e, montajlarından uğraşıyorum. Yani gerçekten e, terlikleri giyip hemen büroya çıkıp e, videonun programından uğraşıyorum. Yani onun montajlarını yapıyorum, kabını hazırlıyorum filan fincan. Onu yaparken ama saat e, beşi geçmişti. beşi geçtikten sonra benim yani müdür filan yani çok e, az arar yani ciddi bir şey olursa beşten sonra arar, yoksa rahatsız etmez. beşi on on iki geçiyordu. Telefon çaldı, benim müdür. Arkadaşlar bakın ne oldu. Ben orada şimdi bana böyle dedi. Sen dedi Bahnhofstrasse'de çalıştın mı bugün dedim. Bahnhofstrasse'de değil ama hemen yanında çalıştım. Münzplatz'ta çalıştım. Dedi sen dedi resim filan çektin mi orada? Yok dedim, resim çekmedim. Kara, kamerayla çekim yaptım. E dedi neden yaptın dedim. E, biliyorsun benim yani ufak bir YouTube kanalım var. Benim beni takip edenler böyle İsviçre saatlerini görmek istiyorlar, beğeniyorlar. Onun için orada birkaç dakika e, camakenlerden e, çekim yaptım. Bankaların binalarını filan gösterdim. E, evet dedi. Peki dedi e, bunu kanalın için yaptın. Evet dedim, kanalım için, sorun ne? Ya dedi orada dedi e, onlar dedi şüphelenmiş. Yani herhalde ben şimdi kendi kendime diyorum, o herhalde temizliği temizlik yapan hanımefendi bildirdi mi ne yaptı artık, ben onu ciddiye almadım. Arkadaşlar şimdi ne oldu? Ben orada çekim yaparken onlar da içeriden, ben onları görmedim. Onlar da benim resimlerimi çekmiş. Artık bu satış yerinin ona göre sistemi mi var, ne var? Ben ne kamera gördüm ne bir şey. Bunlar benim resimlerimi çekmiş. Hatta birisi arka kapıdan çıkıp beni takip etmiş. Bindiğim arabanın resmini çekmiş, plakayı çekmiş. E benim üstümde elbiseler görüyorsunuz her yerde Yomos yazıyor. Arabanın üstünde kocaman kocaman Yomos yazıyor. Ya hemşerim, bu bijuteriyi, bu dükkanı soyacak adam hiç üstünde şirket elbiselerinden orada çekim yapar mı? Yani öyle bir düşüncesi olsa, siz şirket arabası kocaman kocaman yazılı. Dedim evet ben yaptım. Böyle böyle de. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Bakın. Bakın ah, onu söyleyecektim. E, konuyu karıştırmayalım. Çektikleri resimleri benim şirketi bulduktan sonra, sorup soruşturduktan sonra benim kim olduğumu resimleri gönderiyorlar. Bu adamdan konuşuyoruz değil mi? Benim müdürüm diyor ki evet diyor, bu adam diyor yani on seneye yakın bizde çalışıyor. Hiçbir sıkıntısını görmedik. E, bunun yani öyle bir düşüncesi de yoktur. Ama bunlar şimdi korkudan polisi polisi de aramış. Yani iş uzamış. Polise rapor bile yapılmış. Hatta polis oraya geliyor, çağırıyorlar.
Benim arabayı falan arıyorlar. Tabii araba yok. Ben gittim öbür tarafa. Yani gittim öbür... Ben orada olsaydım herhalde beni e, sorup soruşturmak için polis dairesine götüreceklerdi. Herhalde rapor da yapacaklardı, bilmiyorum. Arkadaşlar ben evdeyim. Evdeyim. Ondan sonra bana müdürüm dedi ya dedi şimdi sen dedi bu, bu akşam dua et dedi. Bu dükkan dedi soyulmasın dedi. Soyulursa dedi ilk önce senin evine gelirler dedi. Dedim ya gelsinler. Ben şimdi biraz sonra zaten duşumu yapacağım, yemeğimi yiyeceğim, pijamaları giyeceğim. Televizyonun karşısına oturacağım, keyif yapacağım. Buyursunlar gelsinler dedim. Benim aklımda öyle bir düşünce yok ki. Yani arkadaşlar bakın nereden nereye. Ondan sonra ondan sonra e, bana müdür dedi ya Murat dedi e, üstünde e, şirket elbiseleri olduğu zaman, yazılı olduğu zaman böyle şeylere dikkat et dedim. Ya e, müdür bey, ben bunu bu dükkanı yani birkaç kere çektim. Hatta bir kere hanımla oraya gezmeye gitmiştik pazar günü. O zaman da çektim. Ha dedi o zaman dedi fark etmez dedi. Çünkü dedi yazılı değilsin dedi. Çünkü arkadaşlar Japonya'dan Japonlar geliyor. Hepsinin elinde resim makinesi, kameralar, video kamerası, şakır şukur şakır şukur. Hepsine polis raporu yapmıyorlar ki. Bizim zavallı Murat orada bir çekim yaptı YouTube için. Yani aklının ucundan geçmez herhangi bir hırsızlık, soygunluk, moygunluk. Arkadaşlar beni dün yani dün eve polisin gelmediği yani e, büyük bir mucizeydi. Çünkü müdür dedi ki Murat dedi yani belki de dedi Zürih'in polisi dedi senin kaldığın yere dedi haber verebilir. Seni ziyarete de gelebilirler, sorurlar, soruştururlar. Hazırlıklı ol dedi. Uf, güneş de acayip vurdu ama hemen döneceğiz arkadaşlar. Dedim ya gelsinler ya, benim kötü bir niyetim yok. Arkadaşlar ya gerçekten bu dünyada bu dünyada çok çok komik şeyler oluyor. Yani görüyorsunuz, siz de görüyorsunuz. Heh, otobana çıktık. Burası da yani inşaat, inşaat, inşaat. Oğlum gaz verme işte. Ben sola öyle de sapacağım, böyle de sapacağım. Ne gaz veriyor? Heh, girdik. Arkadaşlar görüyorsunuz yani bu dünyada neler oluyor, neler bitiyor. Yalnız sonradan kendi kendime düşündüm. Ya bu insanlar bu kadar korkmuş mu? E, herhalde korkmuş. Çünkü bilhassa o dükkanı geçen on sene içerisinde galiba beş kere soydular. beş kere soydular ve soyanlar takım taklavat giriyor içeri. Yani böyle hırsıza mırsıza da benzemiyor. Kendini zengin olarak satıyor ama zengin mengin değil yani. En pahalı, en pahalı saatleri çıkardıktan sonra, çıkarttırdıktan sonra E, arkadaşlar tabancayı çıkarıyor. Ondan sonra yapacağını yapıyor. Ama e, birkaç seneden beri, birkaç seneden beri dükkanların hem içinde hem dışında silahlı görevli var. Yani silahlı görevli var. Herhangi birisi öyle bir şey yapmaya kalkarsa yani iki tane silahlı güvenli var herhalde, onları ilk önce vurması lazım. Ne bileyim ben, ben, ben öyle şey düşünmediğim için. Yani adamlar artık çare, çaresiz kaldılar. İsviçre gibi bir yerde, öyle bir yerde ama çok pahalı saatler olduğu için hem içinde bir güvenli hem dışında bir güvenli. Bunların her gün maaşını da tık tıkır tıkır ödüyorlar yani. Yani bakın İsviçre'de böyle şeyler gerekiyor demek ki. Yani evet arkadaşlar. Oh, içimi döktüm, iyi oldu ya. Bunu sabahtan beri zaten midemde duruyordu. Midem bulandı. Bu bunu dedim size anlatmam lazım. Ya gerçekten ben de hafifledim şimdi, iyi oldu. İçimi döktüm. E, sanki bir arkadaşla konuşmuş, konuşmuş gibi oldum. Bana yaradı arkadaşlar. Bu konuşmak gerçekten bana yaradı. Ya ben bir kötülük falan düşünmüyorum ki. Ben, ben benim istediğim e, on on beş dakika güzel bir video yapmak, İsviçre'nin güzel yerlerini çekmek, size e, günün varsa haberlerini vermek, bir bilgilendirme yapmak, böyle yani. E, yoksa başka bir amacım yok. Yok, ben İsviçre'de çalışan normal bir işçiyim yani. Normal bir işçi. Ben ne zenginim ne fakirim. Ben orta e, orta şeyde bir adamım burada yani. İşçiyim. Evet arkadaşlar, e, dün işte bunlar oldu. Şurada duralım da size bir şöyle insan gibi hayırlı akşamlar diyeyim ya. Bu bugün Perşembe, yarın Cuma. E, ondan sonra yarın yirmi dokuz Ekim tabii, e, bütün Türkiye'ye de bayram. Şimdiden e, kutlayayım mı? Kutlamayayım. Şimdiden yirmi dokuz Ekim'i kutluyorum arkadaşlar. Hepinize e, hayırlı kutlamalar, bayramlar olsun diyeyim. Şurada şöyle durayım ya. Heh, şöyle insan gibi. Evet, kamerayı da alayım. Arkadaşlar on bir dakika ne olmuş? on bir dakika kırk sekiz saniye. Bu kamera da zaten e, beni değiştir diyor. Çoktan beri e, bana söylüyor. Arkadaşlar kamera, e, kamerada bakın, kamera kaç ne kadar, bir buçuk seneden beri kullanıyorum bunu.
Geçen de baktım YouTube'a altı yüzün üzerinde video yüklemişim. Yani bu kamerayla altı yüzün üzerinde video çekmişim. Çünkü çok çok videolar var, onları çektim ve yüklemedim. Yani e, iyice bozuldu, yanları manları çatlamaya matlamaya başladı. Şimdi de içinde e, e, tarih değişiyor. Her gün tarihi yeniliyorum, içine veriyorum. Hemşerim diyorum, bu ta, bu ta, bugün diyorum salı, bugün diyorum şu saat bu. Yarısı gün diyor yok diyor. Bugün çarşamba değil diyor, bugün pazartesi diyor. E, iki bin altı yılındayız, iki bin on altı yılındayız, karıştırıyor. Yani e, kamera, kamera, video kamerası yavaş yavaş elveda demeye başladı. Yalnız e, baktım bu şimdi GoPro sekiz, GoPro sekiz kullanıyorum. Bana ara sıra soruyorsunuz. Bu GoPro'nun onu çıktı şimdi. Ya hemşerim yani dört yüz altmış frank ya, dört yüz altmış frankımız dört yüz yirmi euro yapıyor. Yani dört yüz yirmi euro burada da iyi para. Onun için bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Artık kullanabildiğim kadar kullanacağım. Ondan sonra mecburen tabii yenisini alacağız veyahut da e, bu YouTube işini bırakacağız. Yani yapmayacağız artık ama buraya kadar geldik. Ben e, YouTube yapmasını seviyorum. Sizler için, sizler de e, bana bakıyorsunuz. E, tıklamalara baktığım zaman herhalde seviliyorum biraz. Onun için tıklamalar var. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bu konuya gelince de e, bu konuya gelince de tabii ki e, her YouTube'un istediğini ben de isterim. E, abone olmadıysanız abone olun. Tabii ki çok çok sevinirim. Bana bir like verirseniz sevinirim. Beni takipte bulunursanız sevinirim. Buna benzer çeşit türlü videolar gelecek. İsviçre'nin doğasını göstereceğim. İsviçre'nin şehirlerini, köylerini göstereceğim. Biliyorsunuz drone aldım. Drone çekimlerine devam ediyorum elimden geldiği kadar. Ee, bilgi videoları gelecek. Zamanı gelince, sıla yolu başlayınca, yaz ayları yaklaşınca o bilgileri de vereceğim tabii ki. Yani ben peşindeyim, siz de beni takipte bulunun. Arkadaşlar fazla uzatmaya gerek yok. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ee, videolarımın sonunda ben hep şunu söylerim. Sıhhat sıhhat en mühim. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.